Au. Ah, tamam. Selam arkadaşlar. Şu güzelliği gördüm de kamerayı açmadan geçemedim. Ben bunu sizinle paylaşırım. Araştırmadayım ama öyle bir yere denk geldim ki artık az çok belli etmeye başladı. Burada eşkıyanın top gezdirdiği. Karşıda kayalıklar başladı çıkmaya. Dere kurumuş. Uy, güzel. Rahat rahat içinde geziyorum. <clears throat> Şurada küçük bir kasacığı varmış adamın ama açmışlar be. Ama iyi yapmışlar. Güzel. Çok güzel bir güzel işlemeli. Güzel bir kasacık. Şimdi ne diyelim? Şu karşılar var ya. Şurada bir tane bir delik görünüyor. İleri doğru yavaş yavaş gideceğiz. Hep beraber göreceğiz bakalım nelerle karşılaşacağız bugün. Hadi bakalım macera başlasın diyorum. Bir like'ınızı alıp macera başlıyor. Şimdi tam <laughs> kalkıyordum. Dedim macera başlıyor. Şunu fark ettim. Allah. Şunun açılmamış. Bayağı büyükmüş. Alet lazım, alet. Baruta koktu etraf. Neyse, etrafı bir inceleyeyim. Ondan sonra buraya gelirim. Yani öyle bir yer, çok güzel bir yer de sivrisinek cenneti anasını satayım. Her yerde sivrisinek olur mu ya?
Bugün suya girmeyeceğim. Bu derede en azından su kalmamış. Suya girmeme gerek yok. Ne güzel berrak. Küçücük küçücük balıkçıklar içinde görünüyor. Sivrisinek de kulağımın dibinde vızır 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 vızır. Hiç ayrılmadılar ha. İlacın etkisi geçtikten sonra düşünemiyorum neler gelecek başıma. Oh. Dostum buralara, karşıları ziyaret etmem lazım. Suyun güzelliğine bak ve altı yeşil. Ne güzel. Ne güzel. Benim bu şekilde karşıya geçmem lazım. Tabii buradan yukarılardan geçeceğim. Şimdi şunları göstereyim. Önce şunu bir gösterelim. Ve şunlar. Hey maşallah. Dinozor yumurtası gibi maşallah. O değil de herhalde şu karşılardan falan düşmüş. Kapalıymış. Ama şunlar hala sabit kayada. Şu bayağı içeride. Burada bir tane daha var. Maşallah maşallah. Bu mesela çok yakında açılmış. Şu var ya. Şunu birisi çok yakında açmış. Hey gidey, bize değmedi ha. Keşke değseydi.
Oo, karşıda mağara mı var? Eğer mağaraysa tamam. Demek ki eşkıyanın ini. Oh dostum. Oh oh. Şu taş yeni düşmüş. Maazallah adamın üstüne düşerse yok eder. Alın kulağımın dibinden ya. Aynen öyle. Burada ikamet ediyorlarmış. Tam zirvede, zirveye yakın bir mağara gibi bir şey var. Şurada da var. Ama nereden tırmanıyorlar? Nasıl tırmanmışlar bilmiyorum. Hiçbir yerden tırmanma yeri yok. Eskiden merdiven varsa da artık şey ettiyse, gittiyse. Çünkü çok kırılgan bir yapısı var. Dibe doğru değil de üstteki tabaka kırılgan. Dibe doğru sağlamlaşıyor. Yani yağmur suyunla yavaş yavaş kırılgan hale geliyor. Güzel. Devam.
Dostum. Evet, şimdi aletleri biraz çoğalttım. En şüpheli şu. Şu var ya. Bundan bir şey çıkar gibi geliyor. Hoppa. Hadi dostum. Çok uğraştırmasan beni güzel olacaktı. Ama uğraştıracaksan da ne yapalım? Uğraşacağız. Au! Ah, tamam. Ne kötü vurdu. Oynuyor hala ama. Çok kötü vurdu. Şurası morarmaya başladı. Kan ayrı konu da morarmaya başladı. Çok kötü vurdu. Vurmasa iyiydi.
Kötü oldu be. Dostum. Bırakmıyor. Yapıştırıcısı sağlam. Sağlam Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmışlar. Şişti biraz. Büyük balyozum yok. Yanımda büyük balyoz olsa boşandırır bunu. Küçük işi görmüyor.
Alet hazırlığım yok. Ummuyordum ki böyle güzel bir yer bulayım. Bir şey değil. Bunu açamayacağım şimdi. Parmak da bayağı bir ağrıyor. Vurmayla kırılmaz kolay kolay da. Kırılmış olsa şişerdi. Hafif bir morarma var vurmanın etkisiyle. Olacak o kadar. Kolay iş yok. Şimdi bunu bırakacağım. Bu şekilde bırakıyorum. Artık başka zaman açmaya gelirim. Daha büyük aletlerle. Şimdi bu iş görecek de balyoz lazım. En azından da 2 ya da 3 murç lazım. Her yerine birer murç vursam bir yerinden sökülse çıkar. Ama yerinden sökemiyorum. Şimdi diyeceksiniz doğal. Belki bunlar doğal olabilir. Bir şey demiyorum. Ama şu yazı da doğal mı? Şuradaki yazı var ya. Değil gibi duruyor. Şöyle, şöyle, böyle geliyor. Sonra böyle gidiyor. Ve burada iki çizgi var. Bir değil. Neyse. Güzel mi? Bence çok güzel bir yer. Gerçekten bunu bir açıp görmek isterdim. İçinden bir şey çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ama bugün değil, başka bir zaman. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.